Arabayı babamdan sonra benim kullanmam çok zor. <laughs> Koltuğu en öne çekmem gerekiyor ve altıma şu minderi koymam gerekiyor. <laughs> Çünkü öbür türlü göremiyorum bence. Yani böyle kendimi daha rahat hissediyorum. Diğer türlü şey gibi geliyor. Kaldırıma çarpacakmışım gibi. O yüzden 1.50'lerin hazin sonu. <laughs> Yani binerken bile böyle bir zorlanıyorum. Selamlar, günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. <laughs> Böğürmese miydim acaba? Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün Zeynep'in nişanı için nişan hediyelikleri alışverişi yapacağız. Öyle Sulahan'a gideceğiz. Şimdi Zeynep ve Zerrin teyzeyi bekliyorum. Ben birazcık geç kaldım. <laughs> Çünkü neden? Evin önüne gelip sonra kayboldum. Yani bu salaklığı da benim haricimde kimse yapamazdı. Gerçekten evin önündeydim. Ama sonra dedim ki galiba buradan. Geliyorlar. Aman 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 kim? Kral geliyor.
Zayıf çek bari.
Kraliçe geliyor. Merhaba Zerrin teyze.
Merhaba, günaydınlar.
<laughs> Günaydın.
Bak sırf benim için Zeyno'dan mı aldın?
Evet, sana özel Zeyno'dan. Zeyno ile Zeyno.
Günaydın.
Gel gel. Öyle. <laughs> Hoş geldin Ceyda.
Hoş bulduk. Merhaba.
Ya.
Başlıyoruz.
Bekle. Şimdi konu.
Harika bir başlangıç arkadaşlar.
Çok heyecanlıyım. Hayatımda ilk defa Suluhan'a giriş yapacağım şimdi.
İnşallah bir tarafımızı kırmayız.
Gidelim. Ben niye o kadar heyecanlı? Hadi mı?
Burada bir sürü işte böyle.
Maske takın, maske. Bakın benim maskem var. Onlar takmıyor.
Gözlüğümü çıkartayım, hiçbir şey göremiyorum. Her yer çok siyah.
Ya.
Yok abimler annem götürüyor.
Nişanda oynayacağız mı?
Oynayacağız.
Oynayacağız tabii.
Oturmaya mı geldik?
Yaşasın arkadaşlar, oynayacağız.
Aha. Aa, bundan istiyordum işte.
Bir şey istediğin zaman maskeni indirmemen gerekiyor kardeşim. Kapat. Bugün kaç kere maskeni kapat diyeceğim. Hadi bakalım. <laughs>
Ama bunu kişi özel yapıyorlar mı?
Ne kişi özel?
Ne ki bu?
Bu ne?
Şu işte alacağımız şeyin üstüne bunu takmak istiyorum. Mesela ne Zeynep, Enes aynen.
Ha, hepsini biz mi yapacağız sıfırdan?
Hı hı. Nişanımıza hoş geldiniz.
Görüşürüz. Hoşça kal. Var mı bir isteğin buralarda?
Nişanımıza hoş geldik mi? Daha var.
Evet. Hı hı, gelecek herhalde.
Ya.
Hadi öpüyorum Nilsen teyzem. Hoşça kal.
Ne kadarmış bunlar? Tanesi 2 lira. İyi aslında.
70 düşündüm ya. Bu da şey kına. Kına koyup dağıtıyorlar ya. Şey. Adı yok onun. Bak böyle mesela bunun içine mum dökeceğiz.
Anlat.
Bu mu olacak?
Bunun karesini istiyorum. Büyük bir de.
Ne yapacağız? Anlat. Ne istediğimizi anlat ya. Ne aradığımızı anlat.
Bunun karesini.
Nasıl şunu?
Evet, bunun karesi.
Kare şişe yok maalesef.
Ha.
Kare şişe şu an stoklardayım.
Şu an üzüldü.
Hepsi kalmış. Kuru lavanta koyabilirsiniz.
Ama şu Zeynep.
Kahve çekirdeği, çekilmiş kahve koyabilirsiniz. Çikolata koyabilirsiniz.
Ne kadarmış o?
Kare şunu gösterdiniz ya, ağız geniş olarak onlar yok. Bunların da devamı yok. Sadece burası kaldı değil mi abla?
Bunlar ne kadar?
4,5 muydu bu şişe?
4.
4. Evet, o da kokusu şişesi.
Role giriyorum. Ya bunları ne yapacağız?
Hani böyle kare şeyler var ya, onların içine şunlardan alacağız. Böyle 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 ufalayacağız. Sonra üstüne jel mum dökeceğiz.
Böyle bütün mü alıyorduk?
Evet, önce bütün alacağız. Sonra içlerine böyle ovalayacağız ama bunun grisi falan varsa veya daha canlı renkleri var.
Dur bakayım kaç liraymış.
Damlacık.
Çok iyi. Bundan bir sürü çıkar ki.
Sana çiçek al.
Ya. Teşekkür ederim.
Kıcışım. <laughs>
Sana çiçek almış Ceyda.
Koyayım da hırsız sanmasınlar.
Ya salak. Şu grisi olur ama konseptimizle uyuyor.
O gri gerçekten hoş. Kenarına da.
Lavanta değil mi bu?
Oha, balon var.
Aa, annem buldu, koku bu.
Balon.
Her yerde balon vardı. Balona mı sevindin şu an? <gasps> Aradığımız şeyin cennetine düştük arkadaşlar.
Şey mi bu?
<laughs> Aman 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 kim?
Beher kabı değil mi şu?
Değer.
Evet ama böyle istiyorum işte.
<laughs> Ya evet.
Bunun bir tık daha büyüğü olsaymış iyiymiş.
Bu bunun içine girmez mi ya?
Şurada bir şeyler daha var.
Girmez mi?
<laughs>
Anne bak.
Şu da var aşkım.
Ha, onun şekli birazcık şey gibi bu.
Daha büyük dediğin için.
Dudu perinin.
<laughs> Ya sihir yapacakmış. <laughs> Bir daha yapalım. Dudu Peri'nin mi o?
Evet.
<laughs>
Buna da yapılabilir. Ama bu baksana şeymiş, plastikmiş bu ha.
Mum değil.
Mika.
Mum değil de buna şeker koyabilirsiniz.
Ha, evet Mika. Yani Mika çok daha ya şey büyük ya, çok daha fazla mum harcamış olursun.
Mum değil, buna şeker koyuyor.
Bence zaten şu daha zarif duruyor.
Bir de Mika'yı belki eritirsek
Zor bunları.
Zarif.
mumu bu şey yapar mı?
Ha, bence de.
Bilemem.
Annem buna şey diyor, şeker koydu. Burayı nasıl mı? Bunun bir tık büyüğü var mı?
Yok, tek boy onlar.
Bu ne kadar peki?
Kaç tane düşünüyordunuz?
70.
Ali kare şişe ne kadar?
Şurada var iyi.
75 olsun.
İşte.
Kare şişe ne kadar? 3,25 kare şey olan. 3,25 kare tıpalılar. Şu elinizdeki 2 lira olur.
Az önce 4,5'tu. Çok ucuz hesaplı bir yer bulduk.
Başka yok galiba.
Buna ne?
Evet, az önceki daha üstün.
Tıpası var mı içeride?
Az önceki peki.
Ha tamam. 70 yapsana. 25.
Evet kesinlikle.
Şimdi ara ara ucuz yerlerin tüyosunu vereceğiz.
Arkadaşlar Suluhan'a gelirseniz şurası bakın daha uygundu ilk girdiğimiz yere göre.
Ablam kesin aradan olmaz. Tıpasıyla beraber.
Kaç tanenin fiyatı bu?
227,5.
70.
Tıpasıyla değil mi?
Aynen tıpasıyla beraber.
75 olsun dedi.
Bence iyi, bilmiyorum. Otur ben konuşur indirim yaparım. Abi derim en kötü şey 2,5 liraya düşürürüm.
Sıpası mı parayla?
Normalde parayla ama bununla dahil.
He.
70 çok iyi bence. Bunu da beğendim.
Daha ucuzunu bulabilir miyiz peki?
<laughs> Arayan Mevlasını da bulur, belasını da arkadaşlar.
Bulabiliriz. Bok falan <laughs>
<laughs>
Devir ekonomi devreye.
İçeride ne var acaba? Aa, orada annem.
Az önce 3,25'ti, şimdi 3,5 oldu.
Aynısı mı?
Aynısı.
Bak.
Bir fark yok bence ya. Öbürü daha uygun, daha o olabilir bence.
Ne kadar? 70'te 3,5'a düşüyor bunlar. Bunu bilmiyorum da şu.
Ama bir şey söyleyeceğim. Sen öbür tıpayı daha çok beğenirsin. <laughs> Arkadaşlar bu çiçekler mi? Yoksa bu çiçekler mi?
Şey yok, mantar küçük boy.
Evet.
Onu alalım bence.
Maskeni kapat ama.
Aynen.
3.25. Ha tamam.
İçine de dolduracağız.
Tamam.
Gidilsin.
Bak ya bir de nispet yapar gibi hem ağlarım hem giderim diyor ya.
<laughs> İle de gidecek bu kızım Zerin teyze.
Boş ver gitsin Zerrin teyze, ben senin kızın olurum.
Zerin teyze ben sana kahvaltıya gelirim. <laughs> O gelmesin.
Kahvaltı. Ama
Bana gelin.
<laughs>
Akşam yemeği de olur.
Ama arkadaşlar Zerin teyzenin kahvaltısı. Keşke bir mekanın olsa Zerin teyze. Hemen influence ederdim buradan insanları. <laughs>
Ne kadar?
Ne kadar olur? 40 lira oldu da 35 liradan veririz.
Aa, hani yardımcı olacaktınız?
Peki bir şey söyleyeceğim. Bir kilodan kaç tane çıkıyor?
Ama şunlardan almıyor muyuz?
Alacağız bakacağız dur.
Tamam.
Gri lavantalardan alırım bence.
Tamam. 2 kilo o zaman.
2 kilo mu alıyoruz?
2 kilo alıyoruz. Çünkü 40 tane çıkıyormuş.
Ay şu mumlar var burada.
80 tane işte.
Hadi hemen bunu bitirelim, kına gecesine geçiş yapacağız.
<laughs>
Silikon tabancasıyla silikon var bizde. Silikon tabancası bizde de var ama silikonumuz yok bizim.
Maskeni kapat.
Hava alayım azıcık.
Kamu spotu.
Çok kalabalık insan.
Hiç kimse Damla maskeni kapat.
Dede.
Aha şarjım bitti.
Şarjım değil. Hasır ipimiz varmış. Onu almıyoruz. Ne alacak? Şunu alacağız, değil mi? Ne kadardı bunlar? Bir de <laughs> o kadar zenginiz ki fiyat sormadan alışveriş yapmışız. <laughs> Birisi Zeynep'in maskesini kapatmasını söyleyebilir mi? Ay yürüyün kapatayım.
Masa mı?
Sen git kapat.
Yapacağını. Bu yetmiyor mu? Tamam.
Bence bizim aldıklarımız yeterli, evet.
Üste çıkalım o zaman.
Zeynep maskeni kapat.
Yemin ederim videonun girişi bu olacak bence. Zeynep maskeni kapat.
<laughs> Nasıl hoşuna gitti?
Başka hiçbir şey değil.
Sen de suyunu içince kapat, tamam mı? İçtin mi suyunu? Aferin sana. Hadi kapat.
300 tane aldık.
Suyumun rengine bak Damla.
Pembe gördüm. İyi mi? Dünyanın en güzel ikinci rengi pembedir arkadaşlar. Aksini iddia eden Ceyda Alpay'dır. <laughs>
Hoşuma gitti. Camın önündeki hani var ya. Öyle bir şey
Tutabilirim isterseniz.
Şöyle birini yapıştırabilirsiniz şişenize.
Tarih atabiliriz ablacığım.
Şöyle göstereyim.
Aa, çok güzel. Elinize sağlık.
Bakayım.
Hayırlı uğurlu olsun ablacığım şimdi.
Burayı etiketlemeyi unutmazsın artık vlogunda.
Tamam, dur bir dakika. Odaklayamadım, elim dolu.
Ben hemen vereyim size.
Uzaklaşsana.
Hı.
Tamam.
Bir dakika dur.
Zeynep burada, Enes nerede?
Gel.
<laughs>
Alnına.
Aynen helalim. <laughs>
Burada böyle boncuklar da var.
Şunu şey yapmam yok mu? Böyle kendimi bununla donatmam.
<laughs> Kesinlikle.
Buralar hep nazar olsun, nazar boncuğu olsun.
Çünkü neler geldi başına son 6 ayda anlat bakalım.
Anlatmayacağım ya.
<laughs>
6 ay değil 3 ay.
3 ayda mı oldu bunlar? Zeynep bize buralardan böyle boncuk alıp bileklik yapardı. Bunlarla. Işık ters. Dur bir.
Yer mi değiştiriyoruz?
Evet. Maskeni kapat Zeynep. <laughs>
Ya.
Şey olmayacak, videonun adı maskeni kapat Zeynep.
Elbisemiz yok ama elbisemiz olsa bunu alır.
Şöyle, şöyle.
Elbisem olmasa da bunu alır.
Böyle arkadan bakacaksın, arkadan, arkamdan
Bir tane sen
Nerede pardon?
bak.
tak.
Teyze pardon. <laughs>
Bir tane de sen. Ben.
Bir kaos halinde bir şey söyleyeceğim.
Dur Damla. Bak kibarlık yaptım gel.
Kesinlikle bu çok güzel.
Oy.
Elbise ne olursa olsun bu takılmalı.
Kendine çevir.
Çok güzel. Bunlar ne kadar bu arada?
Ama
Ne kadar bu?
ne renk taktın?
Şöyle çok tatlı bir şey taktım.
Ne renk? Çingene pembesi falan mı taktın lan?
Yok ya.
Ne? Görünüyor mu?
Yani.
Ne renk taktın?
Vlog çekiyor.
Sürpriz vlogda görürsün.
<laughs> Çıkar o zaman görmeyeyim. Gözümü kapattım.
Olacak inşallah. <laughs>
Ay dur.
Zeynep şunu çıkarsana.
Saçım zaten.
Tamam bir şey olmadı. Teşekkür ederiz.
İçerinin malzemesi.
En sevdiğim. Her şey ışıl ışıl.
Ya bu Ceyda'lar niye hiç nişanlanmıyor? Hiçbir tane bile bulamadım ya. Damla bir tane sen bul.
Vallahi Ceyda yok.
Hep Sümeyye'ler, Damlalar nişanlanıyor.
Ya damlalar böyle. Biz damlalar biraz nişanlanırız. Ben haricindeki bütün damlalar nişanlandı.
Aa, birilerine bir şey mi demek istiyorsunuz Damla?
Ha, kıyafet de varmış burada. Ben ilk defa buradaki kıyafetleri görüyorum. Bir dakika, hayır bir dur ben bir çekeyim
Dur bakayım da.
Sen
önce.
Seni çok ilgilendirmiyor Ceyda.
kamerada gör. Aynen.
Boş.
Ne yazıyor? Çok fena şu an fenalar oldum ama.
Demin haykırdığın konu. <laughs>
Neymiş?
Darısı başıma.
Ya.
<laughs> Zeynep maskeni kapat.
Ben öyle bir şey demiyorum ki arkadaşlar.
Sen Ceyda'lar da evlensin istiyorsun.
Hayır, Ceyda hiç nişanlanmıyor. Ben bu konu hakkında biraz insanları <laughs> düşünmeye davet ediyorum.
<laughs> Belki bu Ceyda akımını ilk sen başlatırsın.
Ha, çıkmıyor.
Annem şunları beğenmiş, bir bakın. Ah şimdi sen tut.
İşte bak ben şunu istiyorum, anlıyor musun?
Kap.
Bunu desinler.
Bir kere Enes yakışıklı değil, bunu ele. <laughs>
Aa evet, geleyim mi?
Göstereyim.
Gelmiyor.
Şu tarafa gir.
Buraya mı gireyim?
Hepsini bana çevirsene, tamam mı?
Boyutuna bakacağım. 2 santim.
<laughs>
İçeride karar verelim, girelim.
Tamam.
Aşkım 1 lira. 1 lira ne ki?
1 lira mı?
Aynen.
Bakayım bir.
O zaman ben de şey alabilir miyim?
<laughs> Ya artık sen var ya yetersin ya.
<laughs>
Şunu al, şunu al, gel gel.
Ne ya? Ay saçım var ya, böyle ibik gibi geziyorum ya.
Aa şunu almamız yok mu?
Ya evet.
Bozdu saçımı.
Damla.
Ya evet. Ondan alalım.
Tamam, başka?
Saçımı düzeltemedim. Arkadaşlar bugün böyle gezeceğiz. Ceyda Alpay yüzünden.
<laughs> Ya.
Demin saçıma tacı taktım, böyle oldu.
Aa Damla sana şundan alalım bir tane.
Annem.
<laughs> Ya salaksın.
Hallet hangi renk? Bunlar ucu biraz şey ya, çaydanlıklarının akıtır, rahat akıtırız diye.
Neyi var?
Ne o da olabilir.
Ya.
Fazla harcamam arkadaşlar.
Şey yapalım mı? Böyle hepimiz yemek yerken gelince.
<laughs> Şimdi ne aldık? Şunlardan aldık. Ve tıpaları var. 3.25'ti tanesi. Şu deniz kabuklarından 3 paket aldık. İçinde 100'er tane varmış. 5 lira tanesi. Beyaz ve ismini bilmediğim göstereceğim.
İnternette diyor izlerken diyor yani insan ne kadar ne yapar da saçı yakar diye diyor. Hep düşünürdüm diyor.
Bak burada mum şey var.
Benim için kendimi feda etmene gerek yok
Kum.
Kum.
diyor.
Aa evet, kum aldık.
Çekmiş direkt açıp açıp izliyor.
Bunu da göster.
Getir yaklaş.
Ay iyi fark etmişler ama. En önemlisi bu.
Dur geleceğiz ona, bekle. Gri kum aldık çünkü arkamız gri. Arkamız derken anladık onu.
Söndüren çocuğun şeyi onun gibi saydır saydır.
Aa.
Neydi bu?
Jel mum.
Ay!
Kumum düşüyor.
Güzel mi? Nasıl yaptın merak ediyorum.
Patlatmam yok mu?
Eritiyor musunuz?
Biz de yapacağız işte.
Eritiyorum.
<laughs> Öğreneceğiz.
Yanmıyor mu?
<laughs>
Yok. Sıvı. Yani şey sıvı kıvama geliyormuş. Kaynayana kadar bekletmeyin dedi.
He, onu dedim.
O zaman köpürür dedi. Hani direkt ısındığında, sıvı olduğunda dök dedi.
Ha. Ne kadar aldınız onu?
Bu ne kadardı? Çok güzel soru.
2 kilosunu
35'ten verdi.
35'ten verdi.
Evet.
Yok.
Kilosunu 35'ten verdi.
35'ten verdi.
Ciddi misiniz ya?
Evet. Her şey ateş pahası. <laughs>
Ne ya?
Ne ki yani 35 lira?
Öyle abla da bunların o hazır halini daha pahalıya satıyorlar işte.
Doğru diyorsun yani. Hazır neye demiştim? Mika haline, aradığımızın Mika haline 6 lira dedi yapacağımızın. Biz cam aldık. Aman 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 kim geliyor? Kral geliyor. Kraliçe geliyor.
Nereden gidiyoruz? <laughs>
Evet arkadaşlar şu an nereye gidiyoruz?
Anafartalar Çarşısı'na gidiyoruz. Resul Abiye.
Oy teyze.
<laughs> Ne tarafta ben bilmiyorum. Bu taraftaymış.
Elbise bakmaya gidiyoruz.
Gidelim.
Gidilsin.
Şimdi Anafartalar Çarşısı'na geldik. Elbise bakmaya başlayacağız. Başlansın.
Sağ ol.
Allah. Şey alma. Tahtayı alma. Oha hala uzun o.
Hala uzunum. Mutluluğa bakar mısın? Hala uzunum.
Maskeni tam kapat.
Az önce biz ikimiz birleşince hep böyle bir şeyler havada uçuşuyor.
Evet anlat, ne yaptık?
Of çok yorulduk ya gerçekten. <laughs>
Ettik. Hediyelik.
Nişan hediyeliklerini tamamladık. Çok şükür bir eksiğimiz yoktur umarım. <laughs> Evet, bir 5-6 tane abiye denedik.
Elbise denedik birkaç tane.
Çok yorucu bir işlem.
Birkaç tane.
Bilmiyorum ben kaç tane çektim. Ben 5-6 tane çektim. Hepsini dedim, hepsini çektim ya.
Evet.
Aşırı yorucu bir şeymiş abiye denemek.
Onu kapatmak da zor. Benim emeklerim lütfen.
<laughs>
<laughs>
Ben açtım.
Bazı arkadaşlarımız <laughs> açmak için.
Ben açtım, daha <laughs> güzeldi.
Bunu koymazsın inşallah.
Hayır, koyacağım.
<laughs> Yani hepsini beğendim aslında.
Ama daha gezeceğiz.
Ha, bir dakika annem arıyor.
Değil mi? Elbise bulduk mu?
Evet, bulmadık daha. Alo, efendim anneciğim. Hayır, heykelin önünde bekleyin. Yani Simit Sarayı falan var orada işte. O Simit Sarayı yani o bildiğin hani otobüsler var ya. Ulus'tan geliyor, bunu Kızılay'dan geliyor.
Bunu al.
Dün dimdirek gideceğiz.
Kral geliyor.
Benim sınava girdiğim yerden düz gideceğiz.
Evet arkadaşlar. Oyna. Ceyda oyna.
Şarkı söyle.
Ne söyleyeyim?
Eski eski ve tamam okey geliyoruz.
Kral geliyor. Kraliçe geliyor.
Okey.
Aman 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 kim geliyor?
Hadi öptüm anneciğim, bay bay.
Yeryüzünde böyle başka bir gerizekalı üçlü yok, biliyor musunuz?
Annem de bekliyor, bizim ağzımıza sıçacak. Evet hadi.
<laughs> Şarkı söyleyip oynayan.
Arkadaşlar görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizi izlemeye devam edin.
Hayır bir dakika, bu bitmiyor bu. Hayır, nişan hediyeliklerini devamlı yapmayacak mıyız?
Evet ama başka bir video.
O başka video olsun.
Bütün gün zaten.
Ha tamam o zaman.
İzlemez
Bu vlog arkadaşlar.
Sizi çok seviyoruz.
artık kimse. Bizi izlemeye devam edin.
Bizi de izlemeye devam edin.
<laughs>
Devamlı nişan hediyelikleri bu arada.
Üç salak şarla.
Kanalı neydi?
Damla Yüksek.
Hayır, kanal yok. Abone olup ne diyorduk?
Ha.
Yorum yapmayı unutmayın.
Öyle bir şey gerek yok ama istiyorsan.
Beğeni butonu şurada bakıyorum.
Niye yokmuş?
Şurada.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
<laughs> Bay bay.